Herkese selamlar. Bugün size milyon dolarlık bir proje e-ticarette, e-ihracatta nasıl yapılır bunu anlatacağım. Bunu anlatmamdaki sebep bana kurumsallardan bir sürü sorular geliyor. Bu soruları bir videoda toparlamak istedim. Örnek veriyorum, siz Amazon'da, Etsy'de veya kendi Shopify'ınızda yapacaksınız ve hedefiniz de 200-300 bin dolar ciro yapıp buradan da %20, %30 oranında kar etmek. Bu anlamda sizin tabii ki bir private label, yani kendinize ait bir marka yapmanız lazım ve bu markada da imalatçı olmanız lazım. Diyelim ki bunda imalatçı oldunuz, hedefinizi de belirlediniz. 1 milyon dolarlık bir yatırım yapacaksınız ve hedefinizde 500 bin dolar ciro. Bunlar hayal değil, bunları yapan bir sürü Türkiye'de firma var. Burada 1 milyon dolarlık yatırımı yaptıktan sonra 500 bin dolar ciro, tabii ki sizin bir kar hedefiniz var. Kar hedefiniz de ne? Diyelim ki %25 kar edeceksiniz. 125 bin dolar buradan net kar bekliyorsunuz. Doğru bir iş planlaması yapacaksınız. Bu iş planında bütün planlama, projenin seyir hali, projenin ilk 9 ayki seyir hali projeksiyon olarak sizin önünüzde olacak. Bu projeksiyon sizin önünüzde olduktan sonra siz tuşa basacaksınız. Tabii ki bu projeyi doğru bir firmaya hazırlatacaksınız. Sakın ola ki bu projeyi işe birini aldınız, o da 20-30 bin TL maaş alıyordu. Böyle biri böyle bir projeyi yapamaz. Ben size burada çok net söylüyorum. Böyle bir projeyi ekip yapabilir. Çünkü burada en az 80-90 saatlik bir araştırma var. Bunun belli stepleri var doğal olarak. Amerika'da bir şirket kuracaksınız ve hedef pazar yerlerini belirleyeceksiniz. Hedef pazar yerleriniz de Amazon olmalı. Amerika'da şirketi kuruyoruz. Amazon Amerika'da hesap açıyoruz ve bizim bir Shopify'ımız oluyor. Amazon'un hiçbir şekilde güvencesi olmayabilir sizin için. 2 gün sonra Amazon farklı bir politika güdebilir. Ama siz aynı zamanda kuracağınız Shopify sitesiyle kesinlikle doğru bir limanda, güvenli bir limanda hareket edersiniz ve müşteri her zaman sizin olur. Tabi burada size Shopify diye özellikle altını çizmemin nedeni Türkiye'deki soft firmalarıyla e-ihracata sakın gitmeyin. Buradan Almanya'ya Tofaş arabayla gitmeye benzer. Almanya'da sanayide kimse Tofaş arabayı anlamaz, o araba çöp olur. Sizin bir BMW Mercedes motoruna ihtiyacınız var. Bunu unutmayın. Rakip analizi ve ürün analiziniz gerçekten çok eksiksiz olacak. Siz Amazon'daki rakiplerinizin ürünlerini, parasını vereceksiniz, satın alacaksınız, Türkiye'ye getireceksiniz ve bu ürünleri Laboratuvar edebilirsiniz. Bu ürünleri alıp parçalayabilirsiniz. Bu ürünlerden emin olmanız lazım. Çünkü sizin ürününüz Amazon'a gittiği zaman eder değer dengesi yapıyor Amazon. Yani bu ürün kaça imal edilmiştir, kaça satıyor? Bu işin sahibi yüzde kaç kar ediyor? Eğer siz %90 kar ediyorsanız Amazon'da hiçbir şekilde ileriye çıkamazsınız. Çünkü Amerika'daki en büyük suç vergi kaçırmak değil, Amerika'daki en büyük suç tekelleşmedir. Kesinlikle pazar yeri de sizi tekelleştirmeyecek. Siz diyelim ki %20 zarar edeyim diyeceksiniz. Gene bir yere çıkamayacaksınız. Sizin maksimum minimum kar edeceğiniz rakam ürünün hızına, yavaşlığına göre %15 ile 35 arası siz bir üründen pazar yerinde kar edebilirsiniz. Öteki türlüsünü pazar yeri kesinlikle izin vermeyecektir. Eder değer dengesi olayına çok çok dikkat edin. Ürünün imalatçısı olacaksınız. Ürünün imalat gücü sizin elinizde olacak. Bunu yaparken de düzenli bir sosyal medya yapacaksınız. Pazar yerinde düzenli bir şekilde reklam yapacaksınız. Bu reklamları sayacaksınız. Bu reklamları doğru bir şekilde takip edeceksiniz. Size en doğru verim veren reklamın üzerine gideceksiniz. Bu sezonsallık olarak da farklılık gösterecektir mutlaka. Unutmayın, 1 milyon dolar diyoruz. Sizin bir yıllık sabit gideriniz kesinlikle cebinizde olacak. Eğer bir yıllık sabit gider sizin cebinizde değilse inanın o yolda bazı problemler yaşayacaksınızdır. İmalat ve nakliye süreçlerini çok çok iyi belirlemeniz lazım. Siz bu işe başladığınızda ilk 3 ihracatınız kesinlikle tarih olarak belirli olmalı. Unutmayın, Amazon'un en önemli özelliklerinden biri de Amazon'un deposunda Amazon size ilk önce binlik bir yer ayıracak. Bunu 10.000 yapmanız, 100.000 yapmanız tamamıyla sizin istikrarlı gidişinizle alakalı. Eğer siz istikrarlı bir şekilde duvarın üzerine üzerine giderseniz o duvar yıkılacak ve siz daha fazla ciro yapmaya, daha fazla iş yapmaya başlayacaksınız. Müşteri memnuniyetine de son derece önem gösterin. Eğer bir müşteri size bir üründen memnun kalmadığını söylüyorsa kesinlikle yenisini yollayın. Kötü yorum almamaya çalışın. Bu da işin çok önemli bir bölümü. Biraz buraya maliyet gözüyle bakın. İlk bir yıl, 2 yıl gerçekten hiçbir şekilde hiçbir müşteriyle hiçbir sorun yaşamamanız lazım. Bu size ileri etapta ciddi bir şekilde güç verecektir. Siz ilk yıl 1 milyon dolar veya 2 milyon dolar kar ettiğinizi varsayıyorum. Bunun burada kar fazla yoktur. %5-10 kar ettin ama sen ikinci yıl 2 milyon dolar, 3 milyon dolar kar ettin. Birinci yıl ki o büyük maliyetler artık senin peşinde yok. Belli bir yere geldin. Zaten sen o 2-3 milyon dolardan %20, %30'lara varan karlar elde edeceksin. Dediğim gibi büyük yatırımlarda ilk yılda bir şey beklemeyin. Sizin hedefiniz mutlaka ikinci yıl olsun.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben gerçekten size milyon dolarlık bir yatırımda nasıl yapacağınızı ve bütün sizin bu kurumsal firmalara, danışmanlık firmalara soracağınız soruları derledim. Umarım yararlı olmuştur. Görüşmek üzere. Bay bay.